üç, iki, bir kayıt. Tarkov on beş Kasım iki bin yirmi beş tarihinde full sürümüyle çıkıyor, artık oyun oldu diyorlar. Ama bunun yanında Epic ve Steam'e giriyor biliyorsunuz Tarkov. Artık oradan da oynayabilecek insanlar yeni kitlelere ulaşmak için önemli bir adım attığını düşünüyorum Escape from Tarkov'un dokuz yıl aradan sonra. Bu videoda biz Escape from Tarkov'un Epic ve Steam platformlarına çapraz bağlamayla neden gelmediğini, kısacası daha önce oyunu almış ve oynayan biriyseniz Escape from Tarkov'un Battlestate'in launcher'ıyla niye tekrar para vermeniz gerektiği, eğer Epic'ten veya Steam'den alıyorsanız bunu anlatacağım. Hadi bakalım başlayalım. Olay ilk olarak şöyle başladı arkadaşlar. Landmark böyle bir şey paylaştı. Burasını özet olarak anlatacağım size. Tamamını okumayacağım yazının. Fakat olay şu. Escape from Tarkov Steam üzerinden oynamak için Battlestate Game hesabına Steam hesabınızı bağlamanız gerekmektedir. Tüm ilerlemeniz Steam'e bağlı olan Battlestate Game profilinizden olacaktır. Orada saklanacaktır diyor. Ardından da Landmark soru soruyor. Diyor ki Battlestate Game Launcher ve web üzerinden Escape from Tarkov sahipsem, oradan almışsam, satın almışsam, Escape from Tarkov'u oradan almışsam diyor. Steam'den tekrar satın almam gerekir mi? Sonuç evet. Bu ilk başta nasıl ya, neden böyle, böyle şey mi olur kardeşim, o kadar para verdik, bunlar şerefsiz, Nikita Allah belanı vermesin diyebileceğiniz bir durum gibi de görünse anlatıyor ve devam, devam ediyor. Escape from Tarkov'u Steam üzerinden oynamak için oyunun herhangi bir sürümünü Steam'den satın almanız gerekmektedir, çok net. Daha sonra mevcut Battlestate Game hesabınızı aktif bir oyun kopyasıyla Steam profilinize bağlayabilirsiniz. Eğer sürümler farklıysa Steam üzerinden oyunu başlatırken iki sürümden yüksek olan otomatik olarak kullanılacaktır diyor. Yani senin Unheard Edition'ın var. Launcher'dan aldın. Normal giriş seviye standart hesabın var. Steam'den aldın ya da Epic'ten aldın. Unheard Edition olan otomatik olarak aktif olacaktır diyorlar. Buraya kadar da bir sıkıntı yok gibi görünüyor ama genel olarak baktığınızda bir oyuncu olarak, ki ben de bir oyuncuyum, uzun zamandır Tarkov oynuyorum. İnsanın Allah Allah bizi kazıklıyor mu ya Tarkov, Nikita dediği bir durum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu videoda çok fazla linç yiyeceğimi tahmin ediyorum. Çünkü insanlar bu tip şeylere çok fazla tepki veriyor, çok fazla reaksiyon veriyor. Ama sakin olun, biraz rahatlayın. Aslında olayın hiçbir şekilde Nikita'nın sizi kazıklamasıyla ya da Tarkov'un sizin cebinizden ekstra para almasıyla ya da arkada herhangi bir komplo teorisi olmadığını bahsetmek istiyorum. Peki arkada ne var? Niye böyle bir şey yapıyorlar? Hemen anlatayım. En önemlisi burada ticari gelir ve platformun alacağı komisyon. Epic ve Steam diyor ki ben diyor oyun satışlarından yüzde otuz kadar komisyon alırım diyor.
Eğer Battlestate firması Escape from Tarkov kendi oyuncularını aktif ederse lisans keylerini, bakın bu teknik olarak mümkündür ama platform kuralları ve satış ve para kazanma amaçlı olarak bunu kimse yapmayacaktır. Steam ve Epic hiç para kazanamayacaktır. Bu Steam ve Epic'in işine gelir mi? Hayır. Burada zaten platform kuralları çok nettir. Steam ve Epic lisans sistemini kendi veri tabanına bağlar. Battlestate dışarıdan herhangi bir lisans ekleyeyim de dese bunu Epic ve Steam'in standart politikalarına aykırı olduğu için kabul edilmeyecektir. Bakın sadece bu olay Escape from Tarkov için geçerli değildir. Parayla satılan, özellikle altını çiziyorum, parayla satılan oyunların tamamında bu geçerlidir. G T A beş, Cyberpunk, P U B G, R D R iki gibi oyunlarda da bu mevcut. Bir platform kuralı yüzünden bu şekilde bu kural uygulanır. Kabul edersiniz, etmezsiniz. Peki diyeceksiniz ki e, ne yaptı kardeşim Arena Breakout Infinity bunu yaptı. Bu çok net. Evet, Arena Breakout Infinity bunu yaptı. Çünkü Arena Breakout Infinity ücretsiz bir oyundu. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Arena Breakout'u alırken, Launcher'dan da alırken ödemiyorsun, Epic'ten de alırken ödemiyorsun. Evet, içeride belki oyuna farklı paralar, farklı ücretler veriyorsunuz ama bu Epic'i ya da Steam'i ilgilendirmiyor. Çünkü Epic'in ve Steam'in anlaşması, ben sana lisans key'i satarsam o key'ler benim database'imde çıkması gerekiyor ve ben de bundan yüzde otuz komisyon alıyorum diyor. Ayrıca bunların dışında sakın yanlış anlama dostum. Zaten Escape from Tarkov bunu amaçlarken, Epic'e ve Steam'i amaçlarken şunu demiyor. Aman ya işte Erdem ya da diğer oyuncular da e, gelsin Epic'te oynasın, Steam'de oynasın demiyor. Senden zaten alacağını almış, benden almış, senden almış, Ahmet'ten, Mehmet'ten, Hüseyin'den almış. Ekstra bizden farklı şekillerde para kazanmak istiyor. Epic'e ve Steam'e açılmalarının sebebi yeni kitlelere ulaşmak. Eski oyuncu zaten aldı diyor, orada oynasın diyor, beni alakadar etmez diyor. Ben yeni oyuncu istiyorum diyor. Yeni oyuncu da işte bu tip platformlar var. Ama bu tip platformlarda orada olmanız ve oyununuzu tanıtmanız için sizden yüzde otuz komisyon kesiyor ve diyor ki ben bedava lisans key dağıtmam. Peki teknik olarak bu mümkün mü? Bak kesinlikle mümkün ama kurallar buna el vermiyor. Hem iki tarafında kar ve zararı parasal anlamda ele alındığında bu imkansız hale geliyor. Diyebilirsiniz belki yorumlarda ya bazı firmalar bunu yapıyor, bazı oyunlar bunu yapıyor. Evet, bazı oyunlar bunu yaptı. Fortnite, Valorant, Apex Legends gibi free to play, tek hesap her yerde gibi oyunlar bunu yaptı. Minecraft'ta bu oldu diye hatırlıyorum. Bedrock ve V S Java arasında uzun süre bir şey olmuştu. Ayrı satılmıştı. Sonradan birini işte alana diğeri ücretsiz falan verildi gibi bir kampanya oldu böyle. Böyle şeyler de mevcut.
Battlestate İstese bunu yapar mı? Tekrar söylüyorum. Evet, yapabilir ama zaten Epic ve Steam buna izin vermiyor. Çünkü Steam ve Epic dışarıdan alınmış lisansların bizim mağazamızda ücretsiz kullanılmasına istemiyoruz diyor. Buna izin vermiyoruz diyor. Bu bizim platform kuralımız diyor. Komisyon alamıyoruz çünkü diyor. E tamam canım, Nikita versin. Niye versin abi? Yani <laughs> niye senin için komisyon versin? Sen zaten oyunu ilk başta launcher'dan almışsın, oynuyorsun. Adamın umurunda değilsin. Bitti olay. İşin özeti bu. Ha, bunlar dışında şunu söyleyebilirim. Biz farklı şeyler arayabilir miyiz bu olayın altında? Kesinlikle arayabiliriz. Şunu da belirteyim. Nikita'nın yaptığı son hamleler, son olaylar, şu hardcore hardcore vibe, bununla alakalı ben de şiddetli şekilde eleştiriyorum canım dostum, tamam mı? Ama bizim abi ne görüyorsak onu söylememiz gerekiyor bir yayıncı olarak. Naçizane ufak ufacık bir yayıncı olarak bunu düşünüyorum ben. Burada da olay tamamen bundan. Biraz düşünelim. Biz buna bir komplo teorisi üretebilir miyiz? Aslında şöyle bir şey söyleyebilirim ben. İşte Battlestate eski oyuncuların çok eleştiri alacağı için, eski oyuncuların oraya gelip oyunu kötüleyeceği için Epic ve Steam sayfasında temiz bir yer açmak istedi. Beyaz bir sayfa, beyaz bir temiz bir kitle almak istedi diyebiliriz. Ama bunlar çok da mantıklı değil. Çünkü zaten topluluk kuralı net bir ortada. Epic'in ve Steam'in aldığı komisyonlar ortada. Evet, bu teknik olarak mümkün değil değil olabilir. Nikita parasını verirse ya sen tamam dışarıdan kabul etmiyorsun ama ben tüm lisans bedellerini alıyorum. Al kardeşim bu kadar sana para derse olur. Ama niye versin, değil mi? Geçtim. Çifte kazanç da bir komplo olabilir. Nedir bu? İşte Battlestate kendi launcher'ında zaten sattığı oyunu e, Epic ve Steam'e çıkarıyor. Aynı zamanda da senin benim gibi kişiye satıp ikinci, üçüncü kazanmak istiyor. Bu da çok mantıklı değil. Çünkü ben sen almışsınız. Hanginiz arasın, aranızda ekstra Steam'e para verecek ya da Epic'e verecek, oyunu alacak? Zaten sorunun cevabı da bu. Tüm komploları çürüten şey bu. Kardeşim bu seni niye ilgilendiriyor? Yani sen zaten oyunu almışsın. Epic'te de aldıysan oyunu avantajın ne olacak? Sana ekstra ne verilecek? Kimse almayacak. Bitti. Bir de şöyle bir komplo üretebiliriz. Epic ve Steam Battlestate'e eğer bize özel satış yaparsan seni mağazamızda ön plana çıkarırız der. Bunun karşılığında da eski oyuncuların lisans aktarımını kapatır. Ve böylelikle Nikita böyle bir anlaşma yapar. Ama bu da yanlış bir komplo olduğunu zaten düşünüyorsunuzdur. Yani bu tip komploları çok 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 çoğaltabiliriz ama hiçbiri aslında tutarlı şeyler değildir. Evet, akla mantığa yatkın gibi gelebilir ama işin doğrusu budur arkadaşlar. Bilmiyorum, bir nebze de olduysa size bu durumu anlatabildiysem ne mutlu bana. Karar sizin, mutlaka ama mutlaka yorumlarınızı bu videonun altına yazmanızı istiyorum. Yanlış söylemiş olabilirim, atladığım bir yer olabilir, hatalı olabilirim. Bunları da videoda düzeltirseniz ya da altta yorumlarda yazarsanız kendi düşüncenizle beraber, ki bunlar benim için çok çok daha önemli, topluluk için de önemli. Birlikte bunu tartışmış oluruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.